Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Emin Alemdar ve bugün sizlerle birlikte Recep İvedik'e Sor adlı bir oyun oynayacağız. E, normalde böyle bir video çekmeyecektim ama e, aklıma geldi. Biliyorsunuz bu bir e, eski bir oyun. Turkcell'in yaptığı bir oyun arkadaşlar eskiden. Bugün bu oyunu oynayacağız. Recep İvedik Sor adında bir oyun. E, dediğim gibi normalde böyle bir video fikrim yoktu ama boşken yapayım dedim. Şimdi şuradan oyunumuza başlayalım. Umarım oyundan ses geliyor.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım?
Tamam abi.
Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Yazıyorum. Şimdi ilk ne diyelim? Nasılsın? İlk başta klasik başlayalım. Nasılsın?
Hadi oğlum.
Recep abi. Nasılsın Recep abi? İlk ve klasik başlayalım.
Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin?
Ne derdim abi?
Gel rolleri değişelim.
Alt tarafı nasıl?
Hadi oğlum.
Nasılsın diye sorduk. Alt tarafı nasıl?
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Alt tarafı nasılsın diye sorduk. Çok mu bir şey sorduk hani?
Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu.
Allah Allah. Dedim.
Hadi oğlum.
Salih ne diyek ki? Hadi abi ile
Sen beni neden bekletiyorsun?
aran nasıl?
Beni neden bekletiyorsun?
Salih abi ile aran nasıl?
Yeter kadar.
Soralım, Salih abi diye bir karakter vardı ya. Şuraya bakacağım.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he.
Abi tepkileri çok güzelmiş ya. Dur. Başka ne yazalım? Eee,
Hadi oğlum.
Ne diyelim? Aynı soru. Ne diyek ki? Senin yerine Cem Yılmaz gelir mi? Seni pek beğenmedim. Ne diyecek acaba?
Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Neye odaklanayım lan? Niye ters şey yapıyorum ki?
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He? Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan. Bana mı geldi şimdi ya?
Biraz da şey İngilizce soralım. Yani İngilizce diyorum kanal hakkında. Büyür mü? Recep?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Tamam yazdım. YouTube kanalım e, büyür mü Recep abi? Soralım. Umarım büyür ya.
Bırak! Boşuna çaba sarf etme. Hey! Bak beni bağırttırıyorsun, gördün mü internet ortamında? Boşuna çaba sarf etme.
Ne dedi lan bu? Bir daha soralım aynı soruyu.
Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim. Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya?
Ne bu?
Cevabı hayır.
Dinge mi soru soru?
Çık git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u falan bırak.
Bilgisayar önünden git dedi, ben de gittim. Neyse. Ne diyek ki?
Hadi oğlum.
Seni döverim doğru
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
konuş
Beni neden bekletiyorsun?
ha, la.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Tamam yazıyoruz bir dur. Seni döverim doğru konuş la.
Haklısın. Çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum.
Dövmeyelim mi?
Hadi oğlum.
Dövmeyelim mi? Dövmeyeceğiz mi yani? Şurada video kaç şey var? Niye buraya böyle bakıyorum ki?
Vallahi bak şansını dene. Tutar tutmaz. Orası ayrı ama sen şansını dene. İçinde kalacağına. Değil mi? En iyisi bu. Bazen oturursun dersin ulan, ulan keşke yapsaydım be. Ulan keşke bunu yapsaydım be. Bunlara mahal vermeyin.
Hadi oğlum.
Döveyim mi? Soru işareti. Döveyim mi? Yani şansını deden dedi. Döveceğiz haliyle.
Aklından bile geçireyim deme. Sil bu formatı sil. Unut, kontrol et, delete. To the trash can. Tamam mı?
Tamam abi. İngilizceyi nereden nereden öğrendin?
Hadi oğlum.
İn İl. İngilizceyi nereden öğrendin? Nereden biliyor lan bunları? Dizide yoktu. Filmde daha doğrusu.
Senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Neyse, saçma sapan cevaplar veriyor. Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. E, şunun bir sesini kapatayım da.
Hadi oğlum.
E, Recep abi son bir kez şey diyeyim. Ben gidiyorum diyeyim. Hoş. Hoş.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Kal. Neyse, hoşça kal diyeyim. Neyse ha, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Ya gitti ya. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.